Spiral galaksiler, uzayın sınırsız karanlığında dev ışık spiralleri doğar. Neden bu özel şekli alırlar? Onları milyarlarca yıl boyunca bir arada tutan nedir? Ve bu düzen neden sonunda bozulur? Spiral galaksiler evrende en gizemli yapılar arasındadır. Bilinen tüm galaksilerin yaklaşık yüzde yetmişi bu deseni takip eder. Ancak bu düzeni neyin belirlediği hala tartışmalıdır. Yerçekimi mi, karanlık madde mi? Yoksa henüz açıklayamadığımız bir şey mi? Bu kolosal yıldız, gaz ve karanlık enerji girdapları şaşırtıcı bir hassasiyetle döner. Ancak varoluşlarının gizli dinamikleri bilim insanlarını şaşırtmaya devam ediyor. Uzayın derinliklerine dalalım ve büyüleyici simetrilerinin ardındaki gizemi çözmeye çalışalım. Spiral galaksiler nedir? Öncelikle spiral galaksilerin tam olarak ne olduğu sorusunu yanıtlayalım. Cevap nispeten basittir. Spiral galaksiler, bir disk halinde düzenlenmiş, iyi organize edilmiş kolları, görünür yıldız kümeleri ve yıldızlar arası gaz konsantrasyonları olan sistemlerdir. Sık görülmelerine rağmen oluşumlarına yol açan ve yapılarını koruyan süreçler, devam eden tartışmaların konusu olmaya devam eder. Spiral galaksiler geniş bir yapısal varyasyon sergiler. Bazı sistemler büyük tasarım spiralleri olarak bilinen, iyi tanımlanmış simetrik kollar gösterirken, diğerleri sayılması zor çoklu kollarla daha parçalı görünür. Bazı galaksiler ayrıca spiral kolların uzandığı merkezi bir çubuk özelliği gösterir. Bu çubuklu spirallerin oluşumu, iç dinamiklerin bir galaksiden diğerine önemli ölçüde farklılık gösterebileceğini öne sürer. Ayrıca spiral galaksiler içindeki renk dağılımı, yıldız popülasyonları hakkında fikir verir. Bazı galaksilerde kollar, spektrumun mavi kısmında ışık yayan daha genç, daha sıcak yıldızlar tarafından domine edilirken, diğerlerinde daha yaşlı, daha kırmızı yıldızlar daha yaygındır. Bu farklılıklar, değişen yıldız oluşum tarihlerini ve galaksiler içindeki farklı temel koşulları gösterir. Ek olarak, başlangıçta spiral gibi görünen bazı galaksiler, komşu galaksilerle etkileşimler nedeniyle olağan dışı özellikler sergileyebilir. Bu gibi durumlarda yerçekimsel karşılaşmalar veya küçük birleşmeler spiral deseni bozabilir veya hatta izole sistemlerde gözlenmeyen hibrit özelliklerle sonuçlanabilir. Tarihsel olarak bu nesneler ilk kez on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Spiral Nebula olarak tanımlandı. İlk gözlemciler mesafelerini tam olarak anlamadan şekillerini kaydetti. bin sekiz yüz kırklarda ayırt edici spiral formlarını not eden ilk astronomlardan biri. Daha sonra Messier elli bir olarak adlandırılan bir nesneyi gözlemleyen William Parsons, üçüncü Earl of Rosse.
O zamanlar bu nesneler tam teşekküllü galaksiler olarak tanınmıyor. Bunun yerine izole ışık yamaları olarak kabul ediliyordu ve nebula terimi herhangi bir yayılmış astronomik nesne için kullanılıyordu. Yaklaşık bir asır sonra bin dokuz yüz yirmilerde bu nebulaların bizim galaksimizin parçası olmadığını, aksine ayrı yıldız adaları olduğunu doğrulayan gözlemler bir atılım gerçekleştirdi. Bu vahiy, büyük ölçüde Edwin Hubble'ın ölçümleri ve keskin görüşleri sayesinde evren anlayışımızı temelden değiştirdi. Bu spiral yapıların kendi Samanyolumuzun ötesinde var olduğunu fark etmek, kendimizi konumlandırdığımız kozmik ölçeği genişletti ve galaksimizin pek çoğundan sadece biri olduğunu kanıtladı. Ancak bu erken kilometre taşlarını takiben, bilim sarılma problemi olarak bilinen büyük bir zorlukla karşılaştı. Bir galaksideki yıldızların tek bir birim olarak dönmediği, merkeze olan mesafelerine bağlı olarak farklı hızlarda hareket ettiği keşfedildiğinde şaşırtıcı bir soru ortaya çıktı. Eğer spiral bir galaksideki tüm madde değişen hızlarda dönerse, kollar neden zamanla sıkıca sarılmıyor ve kaybolmuyor? İlk teoriler galaksilerin katı cisimler olarak dönebileceğini öne sürdü. Ancak daha ileri araştırmalar merkeze daha yakın yıldızların yörüngelerini dış kısımlardakilere göre daha hızlı tamamladığını ortaya çıkardı. Bu diferansiyel dönüş, milyarlarca yıl boyunca kolların sıkıca sarılması gerektiği beklentisine yol açtı. Bu da gerçekte gözlemlediğimizle çelişiyordu. Bunun yerine kollar nispeten açık ve kararlı kalıyor. Yapılarını koruyan mekanizmalar hakkında temel bir soruyu gündeme getiriyor. Spiral kol teorileri. Bu sorunu ele almak için çeşitli teoriler önerildi. Her biri spiral kolların hem oluşumunu hem de kalıcı varlığını açıklamaya çalışıyor. En iyi bilinen açıklamalardan biri bin dokuz yüz altmışlarda tanıtılan yoğunluk dalga teorisidir. Bu modele göre spiral kollar geleneksel anlamda maddi yapılar değil, aksine galaktik disk boyunca hareket eden artan yoğunluk bölgeleridir. Yıldızlar ve gaz bu bölgelerden geçerken geçici bir yoğunluk artışı yaşarlar ve bu da yıldız oluşumunu tetikler. Teorinin ortak yazarları bu etkiyi, araç akışının yavaşladığı ancak bireysel arabaların ilerlemeye devam ettiği bir otoyoldaki trafik sıkışıklığına benzetir. Bu model birçok spiral sistemde gözlenen simetriyi açıklasa da, bu dalgaların kökeni ve sürekli doğası hakkında cevaplanmamış sorular bırakır. Alternatif bir açıklama, kendi kendini yayan yıldız oluşumuna dayalı bir mekanizmayı değerlendirir. Bu bakış açısına göre yeni yıldızlar yoğun gaz bölgelerinde oluşur ve süpernovalardan gelen sonraki şok dalgaları komşu alanlarda daha fazla yıldız oluşumunu tetikler.
Bu zincirleme reaksiyon, gevşek organize spirallerin oluşumuna yol açabilir. Genellikle flokülant spiraller olarak adlandırılan sonuçtaki yapılar, yoğunluk dalgalarıyla açıklananlardan daha az simetrik ve kararlıdır. Bu teori bazı spiral galaksilerin yamalı görünümünü açıklarken, çoğu durumda gözlenen son derece düzenli büyük tasarım spirallerini yeterince açıklayamaz. Salınım amplifikasyonu olarak bilinen üçüncü teori, diskteki küçük pertürbasyonların, muhtemelen gaz bulutları arasındaki çarpışmalardan veya yakındaki nesnelerle yerçekimsel etkileşimlerden, galaksinin diferansiyel dönüşü tarafından önemli ölçüde amplifikasyona uğrayabileceğini öne sürer. Bu küçük başlangıç bozulmaları iyi tanımlanmış kollara dönüşebilir. Salınım amplifikasyonu gözle görülür özelliklere yol açabilirken, simülasyonlar sonuçtaki kolların ek pertürbasyonlarla sürekli güçlendirilmedikçe geçici olabileceğini gösterir. Bu nedenle bu teori, spiral kol oluşumunu dönen bir diskin doğal kararsızlığına bağlar. Ancak bazı galaksilerde gözlenen kararlı spiral desenlerin uzun vadeli kalıcılığını tam olarak açıklamaz. Bu teorileri değerlendirirken bir şey açık hale gelir. Hiçbir tek mekanizma gözlenen tüm spiral yapıları açıklamaz. Bunun yerine spiral formların çeşitliliği bazen aynı anda birden fazla sürecin iş başında olabileceğini öne sürer. Gözlemsel zorluklar. Gözlem tekniklerindeki ilerlemeler spiral galaksiler hakkında yeni anlayışlar sağlarken aynı zamanda yeni zorluklar da getirdi. Astronomlar artık bu sistemleri incelemek için çok dalga boylu gözlemlere dayanır. Optik ışık gözlemleri genç yıldızların dağılımını ortaya çıkarır. Öte yandan kızılötesi gözlemler, bir galaksinin gerçek yapısını görünür ışıkta sıklıkla gizleyen toza nüfuz edebilir. Ultraviyole görüntüler ise aktif yıldız oluşum bölgelerini vurgular. Örneğin, kızılötesi görüntülerde iyi organize edilmiş spiral yapıya sahip görünen bir galaksi, optik aralıkta çok daha parçalı görünebilir. Bu tutarsızlık, büyük ölçüde çeşitli dalga boylarının toz ve gaza karşı farklı duyarlılıklarından kaynaklanır. Toz yaşlı yıldızları gizleyebilirken son yıldız oluşum bölgelerini vurgulayabilir. Bu da temel yapının yorumlanmasını karmaşıklaştırır. Çok dalga boylu görüntülemeye ek olarak, spektroskopik çalışmalar bu kollardaki yıldızların hareketi ve bileşimi hakkında daha fazla anlayış sağlar. Ancak yıldızlar arası toz absorpsiyonu ve yıldız spektrumlarının karmaşık karışımı, astronomların spiral yapının birleşik bir modelini geliştirme girişimlerinde zorluklarla karşılaşmalarına neden olmaya devam eder. Bizim dışımızdaki galaksilerdeki spiral yapıyı incelemek, net bir dış görünüm sağlama avantajına sahiptir.
Ancak Samanyolu'nun mimarisini anlamak benzersiz bir dizi zorluk sunar. Diskin içinde olduğundan gözlemciler Samanyolu'nu bütünüyle göremezler. Spiral kollarının sayısını ve konfigürasyonunu belirlemek devam eden tartışmaların konusu olmaya devam eder. Bazı çalışmalar dört birincil kolun varlığını öne sürerken, diğerleri yalnızca ikisinin iyi tanımlandığını, ek yapıların daha küçük dalları veya mahmuzları temsil ettiğini savunur. Merkezi bir çubuğun varlığı veya yokluğu konusunda da devam eden bir tartışma var. Ünlü Gaia astrometrik misyonu da dahil olmak üzere uzay gözlemevlerinden gelen son veriler, yaklaşık bir milyar yıldızın konumları, hareketleri ve parlaklıkları hakkında eşi benzeri görülmemiş anlayışlar sağladı. Ancak bugün bile böylesine geniş bir veri setini işlemek ve yorumlamak karmaşık bir zorluk olmaya devam eder. Ve son analizler hatta galaksimizin spiral yapısı hakkındaki bazı uzun süredir yerleşmiş teorileri bile sorgulamıştır. Bu tür çelişkili durumlarda hesaplamalı modeller teorileri anlamamızı derinleştirmede uzun süredir önemli bir rol oynamıştır. İlk simülasyonlar yalnızca yıldızlar arasındaki yerçekimsel etkileşimleri dikkate alan basitleştirilmiş modellere dayanıyordu. Başlangıçta yoğunluk dalga teorisini desteklediler, dönen bir disk içinde etkili olan yerçekimsel kuvvetlerin etkisi altında spiral desenlerin doğal olarak ortaya çıkabileceğini öne sürdüler. Ancak son yıllarda hesaplama teknolojisindeki ilerlemeler gaz dinamiği, yıldız oluşum süreçleri, süpernova geri bildirimi ve yıldızlar ile yıldızlar arası madde arasındaki etkileşimler dahil olmak üzere geniş bir faktör yelpazesini hesaba katan simülasyonları mümkün kılmıştır. Bu ayrıntılı modeller, özellikle simülasyon fiziksel süreçlerin tam karmaşıklığını içerdiğinde, genellikle geçici veya kararsız spiral yapılar üretir. Araştırmacılar, bu tür simülasyonların sonuçlarının başlangıç koşullarına ve model çözünürlüğüne bağlı olarak önemli ölçüde değişebileceğini bulmuşlardır. Daha az parçacığa sahip simülasyonlar, spiral desenleri kısa ömürlü ve düzensiz olarak tasvir edebilir. Tersine, daha fazla sayıda parçacık ve daha gerçekçi fiziksel süreçlere sahip, yüksek çözünürlüklü simülasyonlar, belirli koşullar altında kararlı, uzun ömürlü spiral desenlerin ortaya çıkabileceğini göstermiştir. Modellemedeki bu ilerlemeler değerli anlayışlar sağlamış. Ancak aynı zamanda spiral yapıların çeşitli fiziksel parametrelere duyarlılığını da ortaya çıkarmıştır. Yoğunluk dalgaları, yerel yerçekimsel kararsızlıklar ve dış bozulmalar dahil olmak üzere faktörlerin bir kombinasyonunun spiral kolların oluşumu ve bakımında rol oynayabileceği ortaya çıktı.
Sonuç modern araştırmalar, galaksilerin spiral yapısı için tek bir kesin açıklama olmasının olası olmadığını öne sürer. Bunun yerine kanıtlar, çoklu mekanizmaların aynı anda veya farklı koşullarda çalışabileceğini gösterir. İyi tanımlanmış simetrik kollara sahip galaksilerde yoğunluk dalgaları baskın bir rol oynayabilirken, diğer sistemlerde yerelleştirilmiş yıldız oluşumu ve farklı dönüş daha önemli olabilir. Farklı galaksiler boyunca gözlenen spiral desenlerindeki varyasyonlar, çoklu faktörlerin etkisini öne sürer. Bazı durumlarda diğer galaksilerle etkileşimler spiral yapıları tetikleyebilir veya değiştirebilir. Diğer durumlarda yerelleştirilmiş yerçekimsel kararsızlıklar gibi iç süreçler hakim olur. Çok dalga boylu gözlem verilerinin ve karmaşık simülasyonların kombinasyonu anlayışımızı derinleştirmeye devam eder. Ancak birçok soru henüz çözülmemiş durumda. Nancy Grace Roman Uzay Teleskobu ve Euclid gibi yaklaşan misyonlar, Vera C. Rubin gözlemevi ve aşırı büyük teleskop gibi yer tabanlı gözlemevlerle birlikte spiral galaksiler hakkındaki bilgimizi genişletmesi beklenir. Bu aletler, yıldız dinamikleri, karanlık madde dağılımı ve galaksiler arası etkileşimlerin ayrıntılı çalışmalarını mümkün kılan yüksek çözünürlüklü çok dalga boylu veriler sağlayacak. Önümüzdeki birkaç on yıl boyunca ileri yeteneklerinin spiral yapıların oluşumu ve evrimi konusundaki temel belirsizlikleri çözmesi beklenir. Bu aynı zamanda evrenin büyük ölçekli yapısını açıklamaya çalışan modeller için önemli veriler sağlayacaktır. Genel olarak bu sorunun incelenmesi, bireysel yapıları anlamanın ötesine geçer. Spiral kolların doğuşu, bakımı ve bozulmasının altında yatan süreçleri anlamak, bu yapılar galaktik evriminin temel yönlerine pencere görevi gördüğü için esastır. Spiral kollar sadece dekoratif özellikler değildir. Yerçekimi, gaz dinamiği ve dış etkilerin belirgin etkileşimini gösteren aktif bölgelerdir. Bu etkileşim, galaksilerin gizli kütlesi, özellikle karanlık madde hakkında ipuçları sunar. Spiral kolların oluşumu ve korunması, büyük ölçüde karanlık madde halesinin belirlediği yerçekimsel potansiyelden güçlü bir şekilde etkilenir. Bu kolların dinamiklerini analiz ederek nasıl büküldükleri, güçlendikleri veya dağıldıkları, astronomlar dolaylı olarak karanlık maddenin dağılımını ve yoğunluğunu belirleyebilirler. Ayrıca spiral kollar, yıldız oluşumu için anahtar bölgelerdir. Gaz bulutları bu kollardan geçerken yoğunlukları artar. Gaz çöküşüne ve sonraki yıldız oluşumuna yol açar.
Bu nedenle kollar, yıldız oluşum verimliliğini incelemek için mükemmel laboratuvarlar görevi görür. Yıldız oluşumunu teşvik eden veya engelleyen koşulları anlamak, bilim insanlarının galaksilerin zaman içinde nasıl büyüdüğü ve değiştiği hakkında kapsamlı bir resim oluşturmasına yardımcı olur. Ek olarak, kolların yapısı genellikle geçmiş etkileşimlerin izini taşır. Komşu galaksilerden gelen gelgit kuvvetleri veya küçük birleşmelerin kalıntıları, spiral desenlerin bozulmasına veya oluşumunun tetiklenmesine neden olabilir. Bu tarihsel perspektif çok önemlidir. Çünkü bu etkileşimler sadece görünür yapıları değil, aynı zamanda baryonik ve karanlık maddenin dağılımını da etkiler. Bu arada her yeni gözlem kozmik haritamızı rafine eder ve evren anlayışımızı derinleştirir, gizemlerini adım adım kademeli olarak ortaya çıkarır.